Merhabalar.
Merhaba.
Ee, bugün yapılan miting hakkında ne düşünüyorsunuz? Katledilen öğretmen hakkında ne düşünüyorsunuz?
Maalesef çok üzücü bir olay için e, bir araya geldik bugün. E, burada birçok sendikanın bir arada olması bizim meslek e, örgütlerimizde nadir görülüyor aslında. Ama maalesef İbrahim öğretmenimizin katledilmesi e, bizi bir araya getirdi. Çok mutluyum bu konuda tepki gösterdiğimiz için. Ortak bir tepki oluştu. Ama dediğimiz gibi çok e, üzgünüm. E, hayatını e, insan yetiştirmeye adanan birisinin bir insan tarafından katledilmesi hepimizi derinden üzdü gerçekten.
Peki çıkarılması gereken yasa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aslında e, çok kolay yapılacak bir konu bu. E, eğitimde şiddet kanunu istiyoruz biz. Son dönemde çok yoğunlaştı. E, belki basında e, insanlar görmüştür. E, bir öğrencinin müdür yardımcısını bıçaklaması olayı bir hafta geçmedi üzerinden. Yine bir öğretmenin veli tarafından yumruklu saldırıya uğraması. Üzerine bu her defa, defasında biz şiddet kanunu çıkmasını, okullarda mutlaka e, güvenlik görevlilerinin olması gerektiğini düşünüyoruz. Sadece öğretmenler değil, öğrenciler de tehdit altında. Yani bugün biri elini kolunu sallayarak bir okula girip onlarca insanına zarar verebilir. Bugün e, her gün bunu yaşıyoruz zaten. O yüzden acilen e, eğitimde şiddet kanunu çıkarılması gerekiyor.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.